Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tek hisse tek analiz serimizden devam ediyoruz ve siz değerli yatırımcıların da çok fazla isteği üzerine ve bugünlerde son çeyrek bilançolarının da açıklanmasıyla beraber Aksigorta'yı sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Bakalım bilançolarında nasıl bir değişimler var? Bakalım ileriki günlerdeki teknik analizinde destek ve direnç noktaları nereler? Bunların hepsini değerlendireceğiz. Yeni haberlerimiz var. Kar dağıtımı yani temettü dağıtımı ile alakalı yeni haberlerimiz var. Bunların hepsine değineceğiz. Umarım ileriki günlerdeki bu aldığı politikaların daha da iyisini alırlar ve siz değerli yatırımcılara çok daha güzel paralar kazandırırlar. Hem bilançolarının tekrardan toparlamasıyla beraber hem de gerçekten teknik anlamda güzel bir performans sergilemesiyle beraber siz değerli yatırımcılara ileriki günlerde daha güzel paralar kazandırabilecek bir şirket gibi görünüyor. Bu arada sizin de elinizde Aksigorta hissesi varsa sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince tüm yorumları değerlendirmeye ve cevap vermeye çalışıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Sizin de bu şekilde değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa da yine yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz gelin sizleri daha fazla bekletmeden hızlıca videomuza geçelim. İlk olarak şöyle Aksigorta'nın teknik analiziyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Aksigorta gördüğünüz gibi iki bin yirmi yılından itibaren düzenli bir şekilde yükseliş serisi yakalayan ve belirli dönemlerde yüksek oranda düşüş, daha sonra yüksek oranda yükseliş serisi yakalayabilen bir hisse gibi görünüyor. Özellikle de iki bin yirmi yılından itibaren şu iki bin yirmi bir yılına kadar güzel bir performans sergilemiş. Daha sonra sert bir düşüş yaşadığını görüyoruz. Burada sert düşüşün nedeni arkadaşlar bilançolarının kötü gelmesi. Aynı şekilde buradaki düşüşün de nedeni bilançolarındaki biraz düşüklük. Ancak bugünkü açıkladığı bilançolarla beraber tekrardan bir toparlanma görüyoruz. İleriki günlerde de bu toparlanmanın devam etmesiyle beraber çok daha güzel performans sergilemesini bekleyebiliriz arkadaşlar. İlk olarak sizlerle beraber şu şekilde bir kanal çalışması yapacak olursak şöyle destek noktamızı şu şekilde çizebiliyoruz arkadaşlar. Şuradan çizdiğimizde şu şekilde bir yükselen destek noktamız olduğunu görmemiz mümkün. En son alt noktamıza değdiğimizde dört seksen bantlarından alt banda değdiğimizi görüyoruz ve buradan değdiğimiz bir tepkiyle beraber de hızlı bir yükseliş serisi yakalayarak kısa bir zamanda yüzde elliye yakın bir kar ettirdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle üst, üst bantta da aynı şekilde bir direnç kanalımız mevcut. Onu da şu şekilde sizlerle beraber çizebiliriz arkadaşlar. Şöyle çizdiğimizde güzel bir kanal içerisinde gittiğimizi söylememiz mümkün. iki bin yirmi iki yılından itibaren şu anda bir, iki, üç, dört, beş kere teyit ettiğimiz bir kanal mevcut. Bu kanalın devamlılığı ve ileriki günlerde de takibi önemli olacaktır. Şu anda kanalın üst bandı ve bizim genel olarak Aksigorta'dan hedef beklentimiz on on bir bantları oluyor. on on bir bantlarına kadar da gitmesini bekliyoruz. Açıkçası kanalın alt bandı olarak da destek noktamızın altı bantları olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şu anda alt bantta altı, üst bantta ise on bir on iki hedeflerimiz Aksigorta için mevcut arkadaşlar.
Onun dışında şöyle bir de kanalın orta bandı diyebileceğimiz bir bandımız mevcut arkadaşlar. Defalarca test ettiğimiz ve teyit ettiğimiz bir nokta olarak değerlendirebiliriz ve hala da oranın bir direnç bölgesi olarak çalışabileceğini söylememiz mümkün. Yani şöyle bakın, defalarca değdiğimiz ve şu anda da tam olarak o noktaya takıldığımız bir noktamız mevcut. Tam teyitlerle, tam noktalarla anlatamıyoruz ancak şöyle gördüğünüz gibi bunun da takibi önemli. Şu anda aslında bakacak olursanız o bandı kırmaya çalışıyoruz. Şöyle sizlere iyice yaklaştırayım. Bakın tam olarak buradaki oyalanma ve buralardaki oyalanma aslında bu kanalın bize güzel bir şekilde çalışabileceğini gösteriyor. Şu anda da bunun üstüne kendimizi atmaya çalışıyoruz. Buraya kanalın orta bandı diyebiliriz arkadaşlar. Yani şu anda bir direnç bölgesi olarak çalışan kanalın orta bandı ileriki günlerde bizim için bir destek noktası olarak çalışabilir. Bakın defalarca da buralarda altı yetmiş altı seksen bantlarında önemli bir likidasyon bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda bunun üstünde tutunmamız ve kendimizi bunun üstüne atmamız da aslında çok olumlu senaryolara yol açabilir arkadaşlar. Bakın tam olarak buralarda bir likidasyon bölgesi varken ta yukarıda yedi seksen yedi yetmiş bantlarına kadar herhangi bir likidasyon bölgesi görmüyoruz. Yani şirket kendini bunun üstüne atmasıyla beraber hızlı bir performans sergileyerek kısa bir zamanda yüzde ona yakın bir kar sağlayabilir. Yani şu çizginin üstünde tutunmamızla beraber yukarı bantlarda artık daha güzel performanslar sergileyebiliriz arkadaşlar. Şöyle likidasyon bölgelerimize de bakacak olursak ilk olarak altta destek bandımızın şu anda altı kırk sekiz altı elli bantları olduğunu görüyoruz. Bakın buralara da daha, daha önceden de defalarca takılmış ve şu anda da oralarda bir likidasyon oyalanma bölgeleri olduğunu söylememiz mümkün. Eğer kötü bir durum, seçim durumu ya da savaş durumunda arkadaşlar kötü bir olay olursa da altı bantlarına kadar esnememiz gayet doğal olacaktır. Zaten altı bantları da aynı şekilde hem burada bir likidasyon bölgesi oluştururken hem de burada bir oyalanmayla beraber kanalın alt bandına denk gelecektir. Tabii ki buralar bahsettiğim gibi tekrardan hatırlatmakta fayda var. Kötü bir durum, savaş durumu ya da seçimde kötü bir olay olursa ya da şirketin bilançolarında ileriki günlerde kötü raporlar görürsek buralara kadar düşüşler bekleyebiliriz arkadaşlar. Her zaman ikinci planı da göz önünde bulundurmakta fayda var. Yukarıdaki direnç bölgelerimize bakacak olursak da ara direnç bölgesi olarak diyebileceğimiz şurada yedi yirmi yedi bantlarında güzel bir ara direnç bölgemiz mevcut. Onun üstünde ise kendimizi atabileceğimiz bir nokta olarak sekiz hatta yedi doksan sekiz bantları özellikle önemli bir direnç bölgesi oluşturacaktır. Bunun üstünde tutunmamızla beraber artık yeni zirveler yapabiliriz. Şöyle oklarla beraber de sizlere ileriki günleri anlatacak olursam yedi yirmi yedi bantlarına doğru bir gidiş ya da hafiften de burada bir oyalanma görülebilir. Daha sonra buranın üstünde bir gün kapanışıyla beraber zorlu bir direnç noktası olan yedi doksan bantlarına doğru gitmeyi beklerim arkadaşlar. yedi doksan bantlarında bir geri çekilme görülebilir. Tekrardan alt bant denilebilir.
Ama yüksek oranda hacimle bir kırılış gelirse ve bunun üstünde tutunma gerçekleşirse arkadaşlar bir sonraki zirvemiz olan sekiz seksen bantlarında hızlı bir şekilde kırarak artık yukarıdaki hedeflerimize sırayla gidebiliriz. Yukarıdaki hedeflerimize de şöyle bakacak olursak arkadaşlar o bahsettiğimiz hedeflerde şöyle bir Fibonacci çizebiliriz. Ve ilk hedefimizin gördüğünüz gibi dokuz seksen sekiz bantları olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın altta destek noktası olarak verdiğimiz noktalarında çok güzel bir şekilde likidasyon bölgelerine denk geldiğini söyleyebiliriz. Yani aslında Fibonacci çizgilerinin gerçekten güzel bir şekilde çalıştığını ve insanların buralardan düzenli bir şekilde alım satım yaptığını sizler de görüyorsunuz. Çizdiğimiz noktalar neredeyse birebir Fibonacci çizgilerine denk geliyor arkadaşlar. Onları da şöyle düzelttikten sonra ileriki günlerdeki hedeflerimiz ilk olarak dokuz seksen dört ara direncimiz olacak ve ana hedef bandı olarak on bir yirmi bir bantlarını sizlere söyleyebilirim. Şu anda hem kanalın üst bandına doğru giderse eğer hızlı bir şekilde yükseliş serisi yakalarsa on bir yirmi bantları kanalın üst bandı olacaktır. Oralar önemli birer direnç bölgesi oluşturacaktır. Şöyle kendini bunun üstüne atmasıyla beraber biraz daha geri çekilme ve tekrardan kanalın alt bandını deneme olasılığı görebiliriz. Bakın aynı senaryonun burada gerçekleştiğini düşünürsek arkadaşlar kanalın alt bandı olarak iki yetmiş bantlarına kadar gerilediğimizi görüyoruz. Kanalın alt bandından aldığımız bir tepkiyle beraber kanalın orta bandına kadar yükseliyoruz. Hatta kanalın orta bandının da biraz üstüne çıkıyoruz. O çizgiye kadar ilerliyoruz. Bakın o çizginin üstüne ilerledikten sonra biraz geri çekilme ve tekrardan bir yükseliş serisiyle beraber kanalın üst bandına kadar gittiğimizi görebilirsiniz. Yani yüzde iki yüz otuza yakın bir kar oranı yakalamış. Aynı senaryonun burada gerçekleşeceğini düşünürsek de bakın kanalın orta bandına kadar ilerliyoruz ve yedi doksan bantlarından bir tepki alıyoruz. Bir geri çekilme ve bir bekleme sonrasında tekrardan bir hedef noktası olarak kendimize çizdiğimiz nokta olan on bir bantlarına kadar gitmeyi bekleyebiliriz arkadaşlar. Şu anda bile on bir bantlarına kadar yüzde altmışa yakın bir kar potansiyeli mevcut. Aynı şekilde eğer kanalın alt bandına değdikten sonra üst bandına gideceğini düşünürsek de şu andaki hedef bandımız on beş bantları olacaktır. Bakalım ileriki günlerde de gerçekten on beş bantlarına kadar gidecek mi? Bunların da hepsini değerlendirip yorumlarız. Şirket özellikle de arkadaşlar açıkladığı son bilançolarında kar oranlarını düzelttiğini ve tekrardan bir toparlama içerisine girdiğini görüyoruz. Prim üretiminde ve alınan net primlerde yüzde yüze yakın bir artış görürken net dönem karında, teknik dengede ve teknik gelirlerde yüksek oranda artış görüyoruz. Aynı şekilde cari varlıklarında ve öz kaynaklarındaki toparlamayı da gözlerinizde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten şirket çeyreklik prim üretiminde düzenli bir şekilde kar elde ediyor. Onun dışında çeyreklik net karını da tekrardan toparlayıp yüksek oranlara çıkardığını söylemek mümkün arkadaşlar. Aynı şekilde burada gördüğümüz gibi Fintables özet raporlarına bakacak olursak da aynı şeyleri görüyoruz arkadaşlar. Şu anda piyasa değerinin on nokta dokuz milyar T L olduğunu görüyoruz. Fiyat kazanç oranının dokuz elli ve piyasa defter değerinin de üç otuz sekiz olduğunu söylememiz mümkün arkadaşlar. Gelir tablolarına da bakacak olursak şirket özellikle de arkadaşlar bakın iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinden sonra hızlı bir toparlanma ve hızlı bir şekilde yükseliş serisine girmiş ve kar oranlarını düzenli bir şekilde büyüttüğünü söylememiz mümkün. Özellikle de arkadaşlar iki bin yirmi iki yılının bitimiyle beraber bir düşüş ve gerileme görüyoruz iki bin yirmi üç yılında, ancak tekrardan toparlamasıyla beraber şirketin ileriki günlerdeki kar paylarının büyümesi ve biz değerli yatırımcılara güzel paralar kazandırmasını bekleyebiliriz. Bir önemli detay daha arkadaşlar sizlere verebileceğim sermaye arttırım ve temettüleri anlamında şirket iki bin yirmi bir yılına kadar düzenli bir şekilde temettü dağıtmıştı ve iki bin yirmi bir yılından sonra iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılında temettü dağıtmadığını görüyoruz. Şirketin temettü verimi gerçekten çok güzel ve yüksek oranda düzenli bir şekilde temettü dağıtan bir şirketti. Gördüğünüz gibi doksan yedi yılından itibaren düzenli bir şekilde neredeyse temettü dağıtmış. Ancak iki yıl aralıklarla temettü dağıtmadığını görüyoruz bu ana kadar. Şöyle bir açıklanan raporla beraber arkadaşlar, genel kurulda alınan karar doğrultusunda dağıtılacak kar payı miktarının belirlenmesi esası benimsenmiş olmakla beraber kar dağıtımında pay sahiplerine dağıtılabilir karın yüzde ellisi oranında nakit veya bedelsiz pay dağıtımı şeklinde kar payı dağıtılmasına prensip olarak görülmüş. Yani şirket tekrardan yüzde elli oranında kar payı dağıtımına başlayacağını söylüyor. Şu anda bu karar genel kurul toplantısında onayına sunulacak. Onay alındıktan sonra da tekrardan şirket düzenli bir şekilde temettü dağıtacağını bizlere söylüyor. Şirketin bilançolarının düzelmesi tekrardan temettü dağıtımına, hatta tekrardan yüksek oranda temettü dağıtımına başlamasıyla beraber biz değerli yatırımcılara yine çok güzel paralar kazandırabilecek bir şirket gibi görünüyor. Özellikle de ileriki günlerdeki kar oranlarının büyümesi ve yine aynı şekilde yaptığı yatırımların büyümesiyle beraber bu şirket yine güzel bir performans sergilemesini beklediğimiz bir şirket. Gördüğünüz gibi piyasa değerinin on bir milyar T L olduğunu görüyoruz. Fiyat kazanç oranının şu anda piyasanın ortalamasında olduğunu söyleyebiliriz. dokuz altmış iki fiyat kazanç oranıyla piyasa defter değerinin ise yine aynı şekilde piyasanın ortalamasında olduğunu söyleyebiliriz. Yani şirket şu an aslında hem aldığı yeni politikalarla hem de yeni açıkladığı bilançolarla beraber ucuz kalmış diyebileceğimiz bir hisse olarak değerlendirilebilir. Tabii ki de yine şirketin sürekli ve düzenli bir şekilde performansını takip etmekte önemli bir fayda var. iki bin yirmi dört yılında alacağı temettü kararıyla beraber de eğer alırsa, bunun altını çizelim, eğer alırsa ileriki günlerde yine fiyat performansının güzel bir şekilde etkileneceğini söylemek mümkün arkadaşlar. Sizin de elinizde Aksigorta hissesi varsa sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince tüm yorumları değerlendirmeye ve cevap vermeye çalışıyorum.
Sizin de bu şekilde beğendiğiniz hisseleriniz varsa yine yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm hisseleri tek tek değerlendirmeye ve onları yorumlamaya çalışıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Son bir hatırlatma olarak S P K uyarınca burada yaptığım analizler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte tamamen kişisel analizlerimdir. Lütfen siz de yatırım yaparken profesyonellere danışın arkadaşlar. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.